Milli file bekçisi Berke Özer'in formasını giydiği Lille, UEFA Avrupa Ligi'nin altıncı haftasında Young Boys'a konuk oldu. Karşılaşmanın ilk yarısında kaleci Berke Özer, penaltı vuruşunda kalesini gole kapamayı başardı. Penaltıda gole izin vermedi. Lille forması giyen kaleci Berke Özer, Young Boys maçına ilk on birde başladı. otuz dördüncü dakikada Young Boys penaltıdan yararlanamadı. Topun başına geçen Bedia'nın vuruşunda Berke Özer sağına uzanarak gole izin vermedi. Seken topu takip eden Virginius'un vuruşunda da Berke topu kornere çeldi. yedinci Penaltı K U R T A R I Ş I Berke Özer Roma maçında kurtardı. üç penaltıyı da sayarsak bu sezon Lille'de sekiz penaltının yedisini kurtardı. Tarihe geçti. Lille forması giyen Berke Özer, bir Avrupa Ligi sezonunda üç penaltı kurtaran ilk kaleci oldu. Berke Özer'in çabası yetmedi. Berke Özer'in formasını giydiği Lille, UEFA Avrupa Ligi'nin altı haftasında deplasmanda karşılaştığı Young Boys'a bir ila sıfır mağlup oldu.